Üreten Türkiye'nin habercisi Sanayi TV ekranlarından herkese merhaba. Gündemin nabzını tutmaya devam ediyoruz. Ben Ceylan Köseoğlu. Haftanın raporu başlıyor. Efendim, uzun süren bekleyişin ardından Milli Savunma Bakanı Güler müjdeyi verdi. Almanya Eurofighter alımını onayladı. Almanya, Türkiye'nin Eurofighter Typhoon savaş uçakları alımına ilişkin yeşil ışığı yaktı. Türk Hava Kuvvetleri'nin uzun süredir beklediği 40 adet Typhoon uçağının tedariği konusunda artık hiçbir engel kalmadı. Türkiye, İngiltere ile teknik görüşmeler yaparak en yeni nesil Typhoon'lardan 40 adet alım yapacak. Alım işlemi tamamlandığında ilk etapta bir, nihai aşamadaysa iki filo Typhoon uçağı Türk Hava Kuvvetleri envanterine kazandırılmış olacak. Eurofighter Typhoon projesi İngiltere, Almanya, İtalya ve İspanya'nın ortaklığıyla geliştirilmişti ve şu ana kadar 550'den fazla uçak teslim edilmişti. Almanya, Eurofighter Typhoon savaş uçaklarının Türkiye'ye satışı için geçici satış otoritesini görevlendirdi. TUSAŞ ve Baykar başarısını bir kez daha tüm dünyaya kanıtladı. Türk havacılık devleri TUSAŞ ve Baykar 2023 yılı itibarıyla dünyanın en büyük 100 havacılık şirketi arasında yer aldı. Boeing ve Airbus'un zirvede olduğu listede Türk şirketlerinin başarısı ise dikkat çekti. TUSAŞ 38. sırada, Baykar ise 49. sırada kendine yer buldu. TUSAŞ 2,7 milyar dolarlık satış geliriyle havacılık sanayinde önemli bir oyuncu haline gelirken Baykar 1,8 milyar dolarlık geliriyle güçlü bir giriş yaptı. Baykar, Bayraktar TB2 ve Akıncı TİHA gibi platformlarla dünya çapında başarı elde etti. İhracat odaklı büyüyen Baykar, Türkiye'nin en büyük siha ihracatçısı oldu. SİHA'ların fiyatı rekor kırdı. Haluk Görgün, Türk savunmasının 2025 hedeflerini açıkladı. Savunma Sanayi Başkanı Haluk Görgün, savunma sanayi ihracatının her yıl %20 büyüdüğünü söyledi. Türk savunma sanayi hızla büyüyor ve 2025'te de büyük hedefler koyuyor dedi. 2023'te 5,5 milyar dolarlık ihracat yapan Türkiye, 2024 için 6,5 milyar doları hedefliyor. 2025'te ise bu rakamı 7,3 milyar dolara çıkarmayı planlıyor. Görgün, Türk savunmasında önemli bir yeri olan SİHA'lara da değindi. SİHA'ların kilogram başı değerinin 10 bin dolara geçtiğini söyledi. Ayrıca Hürjet uçağı için de seri üretime geçiliyor dedi. Türk savunma sanayinde yapılan çalışmalarla 2025'te yerlilik oranı %82'ye çıkarılacak. Bitcoin yatırımcısının cebini de yüzünü de güldürdü. Son günlerde rekor üstüne rekor kırarak 90 bin doları aştı.
Kripto para birimi olan Bitcoin artık milyonlarca kişi için altından daha iyi bir yatırım aracı olarak tercih ediliyor. Hatta öyle ki bazı ülkelerde Bitcoin'le ödeme yapmak bile mümkün hale geldi. Geçtiğimiz günlerde Amerika'nın yeni başkanlık seçimleri yapılmış ve seçimi Trump kazanmıştı. Trump'ın seçimi kazanmasının ardından Bitcoin piyasada rekor kırarak 90 bin doları geçti. En son 2020'de 10 bin doları aşan Bitcoin'den beklenen bir sonraki rekorsa 100 bin dolar oldu. Trump'ın dijital varlıklara desteği ve Amerika'yı kripto başkenti yapma vaadi ise bu yükselişteki en önemli etken oldu. Bitcoin'in bu haftaki rekoru diğer kripto paralara da ivme kazandırdı. Ethereum %37, Dogecoin ise %150 oranında değer kazandı. Tasarımıyla ilgi odağı olan Tesla Cybertruck 6. kez geri çağrılmak zorunda kaldı. Bir yıl önce piyasaya sürülen Tesla'nın Cybertruck modeli bu süre içerisinde 6 kez geri çağrıldı. Daha önce de Cybertruck gaz pedalı, dikiz kamerası ve gevşeyen parçalar gibi sorunlar nedeniyle geri çağrılmıştı fakat bu kez geri çağrılmasının nedeni ise 2431 araçtaki tahrik invertöründe bir sorun olması. Arıza aracın tork üretmemesine yol açarak çarpışma riskini artırıyor. Tesla sorunu ücretsiz bir şekilde araçları fiziksel olarak onaracak. Otomotiv dünyasının bir diğer önemli isimlerinden olan Ford da son aldığı kararla elektrikli araç üretimini azaltacağını duyurdu. Audi ise Brüksel'deki fabrikasını alıcı bulamayınca fabrikayı kapatma kararı aldı. Fabrika elektrikli otomobil üretiminin Meksika'ya kaydırılmasıyla beraber 2025 Şubat sonunda kapanmaya gidecek. Ehliyet sahibi olanlar için son tarih 31 Aralık. Bu tarihten sonra zamlı alacaklar. Eski tip ehliyet kullananların 31 Aralık 2024'e kadar belgelerini yenilemesi gerekiyor. Süre bitiminde eski ehliyetler geçersiz olacak ve cezai işlem uygulanacak. 2024 yılının son günlerine yaklaşırken şimdiden nüfus müdürlüklerinde yoğunluk başladı. Bu tarihe kadar yenileyenler sadece 15 lira ücret ödeyerek yeni tip ehliyete sahip olabilecekler. Yenilemeyenlerse 2025'te sürücü belgesi için 30 bin lira ödeyecek. Yeni ehliyet alacaklar ve ehliyet yenileyecekler başvurularını nüfus müdürlüklerinden ücret ödeyerek yapabilirler. Efendim, sıradaki haberimiz milyonlarca emekli ilgilendiriyor. Emekli olacaklara 7 yıl kuralı uyarısı yapıldı. Uzmanlar emeklilik hazırlığı yapanları uyardı. Emeklilik başvurusu yapacaklar son 7 yılda sigorta statüsünde yapılan değişikliklere dikkat etmeli denildi. Çünkü bu 7 yıl kuralına göre son 2520 gün boyunca hangi statüde prim yatırıldıysa emeklilik o statüye göre hesaplanacak. Yani SSK'dan Bağkur'a geçiş yapanlar, Bağkur'un 9000 gün şartına takılabiliyor. Uzmanlar bu durumu bilmeyenlerin yanlış statüye geçebileceğini ve emekli olmayı ertelemek zorunda kalabileceklerini vurguladı. Özellikle 1 Ekim 2008'den önce sigortalı olanlar bu kurala dikkat etmeli. Aksi takdirde emekliliklerinde sorun yaşayabilirler. Kartlı ödemelerde artık yeni döneme geçiliyor. Yeni nesil yazar kasa POS uygulaması zorunlu olacak fakat bakanların hazırlığı henüz tamamlanmadı. 15 Kasım itibarıyla başlayan kartlı ödemeler yalnızca yeni nesil yazar kasa POS cihazları ile yapılacak. Ancak birçok bankanın dövizle ödeme alma altyapısına henüz hazır olmaması özellikle turizm sektöründeki işletmeleri endişeye sürükledi. Zira mevcut POS cihazlarıyla dövizle ödeme alınabiliyordu. Fakat yeni sistemle yabancı para birimlerinde işlem yapmak zorlaşacak. Türkiye Otelciler Birliği ve İTO Hazine ve Maliye Bakanlığı'na uygulamanın yıl sonuna kadar ertelenmesi için başvurularını iletti fakat henüz bir dönüş olmadı. Yabancı müşterilerin alışverişte ekstra maliyetler yaşaması ve bankaların altyapılarını güncelleme sürecinin tamamlanması gerekiyor. Özellikle turizm sektöründeki oteller ve diğer dövizli ödemeler yapan işletmeler bu geçişin ertelenmesini istiyor. Efendim, haftanın raporuyla karşınızdaydım. Bir sonraki hafta tekrar görüşmek dileğiyle. Kanalımıza abone olmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.